Tamam.
Sana kul köle oldum.
Bu aracı üç yıl önce İstanbul'dan kırk beş yıllık sahibinden aldım. Atıl vaziyetteydi. Getirdim Antalya'ya. on sekiz aylık bir sanayi sürecinden sonra orijinal haline getirmeye çalıştım. Şu an her yeri aktif. İlk günkü kondisyonunda. Ee, trafikte ilgi odağı. Ee, genelde korna çalanlar, selam verenler, tebrik edenler. Ee, bizim mahallede herkeste birer Amerikan var. Babamdan geliyor bu Amerikan tutkusu. Ee, iki tane ev veren oldu. Modelli lüks araçlar teklif edenler oldu. Ama şu an için satmayı düşünmüyorum. Bu arabayı ben yüz bin liraya gibi aldım. dört yüz elli bin lira masraf ettim. Bana maliyeti beş yüz elli bin lira. Ama bana iki milyon lira verdiler. Şu an için satmayı düşünmüyorum. Ama ileride zaman ne gösterir bilemem. Amerikan benim için tutku. Bunu satsam da yerine bir tane Amerikan koymak zorundayım. Böyle bir daha bulabilir miyim? Orası var. O yüzden şimdilik çocuğumuz gibi bakıyoruz. Benim babam elli bir doğumluydu. Bu araba kırk yedi doğumlu. Babamdan daha büyük. Tarih. Tarih. Ben aslında bu arabayı ilk getireni de merak ediyorum ama ona ulaşamadım. Türkiye'ye kim getirdi, kimlerindi? Ona ulaşamadım.
Dünya kurdum, ne olur dünyamı yıkıp da gitme.
Şey yok. Dört tane bir de küçük perde var.
Gel yanıma, senden de.
Deli gibi araç var ya.